Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ana yemek tarifi hazırladım. Ramazan ayı geliyor. Umarım Ramazan ayında ettiğimiz dualar kabul olur ve depremde acı çeken, sıkıntı çeken herkes için Rabbim yeni başlangıçlar nasip eder. Hadi buyurun tarifimize başlayalım. üç adet büyük boy bostan patlıcana ihtiyacımız var tarifimiz için. Patlıcanları öncelikle yıkadım. Sonrasında hem sap kısımlarını hem de alttaki bölümlerinden videoda da gördüğünüz üzere ince bir şekilde alıyorum. En az iki parmak kalınlığında olacak şekilde, ince yapmıyoruz. İki buçuk parmak diyebilirim. Kalınlığında olacak şekilde bunları dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi çekirdeksiz patlıcanlar, bu yüzden acı değiller. Bunun için suda bekletmeme gerek yok. Zaten bu yüzden bostan patlıcanlı yapıyoruz. Üzerlerine çizikler atarak fırın tepsisine yerleştireceğim patlıcanları. Dilim patlıcanların üzerine birer tutam tuz serpiştirdikten sonra fazla değil çok az olacak şekilde de kekik serpiştiriyorum. Ve yine her patlıcanın üzerine biraz sıvı yağ ya da benim yaptığım gibi zeytinyağı gezdiriyoruz. Fırınımın yüksek derecesinde iki yüz yirmi derecede yirmi beş dakika yumuşayana kadar pişirdim ben. Verdiğim süre fikir amaçlıdır. Fırından fırına değişir tabii ki. Şimdi diğer malzemelerimize bakalım. bir adet soğan, iki adet sivri biber ve iki adet de domatese ihtiyacımız var. iki adet de sarımsak kullanıyoruz. İnce olacak şekilde biberleri doğradıktan sonra bir adet de soğanımız vardı. Onu da yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Sarımsakları da aynen bu şekil küçülterek doğrayarak domateslere geçiyoruz. Domatesleri de küp küp olacak şekilde doğrayıp sebzelerimizi hazır hale getiriyoruz. Ocakta bizi iki yüz elli gram kıyma karşılıyor. Tavaya koydum. Rengi bu şekil olana kadar çevirdim. Şimdi bir Türk fincanı sıvı yağ ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra biberleri ve soğanları ekliyorum. İç harcını hazırlarken diğer taraftan da, e, fırında patlıcanlarınızı kontrol etmeye devam edin. Fazla yakmayın ama mutlaka da yumuşamış olsun. Bir yemek kaşığı karışık, e, salça ilave ettikten sonra salçayı da fazla değil bir dakika olacak şekilde kavuruyorum.
Salçadan sonra sırada domates ve sarımsaklar var. Onları da ilave ediyorum. iki üç dakika, e, tavada pişirdikten sonra baharatlarını vereceğim. E, sadece karabiber ve tuz kullanıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığına yakında tuz ekledim. Sosumuzun biraz yumuşaması için bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum. iki yüz mililitrelik su bardağıyla üç yüz mililitre olarak düşünebilirsiniz. Karıştırıp kapağını kapattım. altı yedi dakika bu şekilde domatesler biraz eriyene kadar pişiriyorum. Ve iç harcım hazır, patlıcanlar da pişti. Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Fırından çıkan patlıcanların ortasını kabak oyacağımın arkasıyla kolayca hızlı bir şekilde bakın bu şekil eziyorum. Patlıcanların kenarları, yani kabuk kısmı yeme sırasında, e, kullanılmayacak. Bu yüzden orta kısmını ezebildiğiniz kadar ezin. Bir, tam bir çanağa dönüşsün. Şimdi iç harcından bolca yerleştiriyorum. Bazılarına iki üç kaşık, bazılarına iki kaşık olacak şekilde dolduruyorum çanaklarımı. Tarifimin malzemeleri videonun açıklamalar bölümünde var. Denemek isteyenler oradan hızlı bir şekilde tarifi deneyebilirler. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve daha fazla video yükleyebilmem için videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı ve tabii ki yorum yazıp beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi üzerine fazla değil, rendelediğim için bereketli duruyor. altmış gram kadar kaşar peynirini çanaklarımın üzerine yerleştiriyorum. Kaşar peyniri kullanmak istemezseniz birer adet biber ya da ince bir dilim domatesle birlikte koyabilirsiniz üzerine çanakların. Ve evet, fazla değil, küçük bir kase bu. Bir çay bardağı kadar suda bir tatlı kaşığı domates salçasını şöyle bir erittim, karıştırdım. Şimdi tepsinin zeminine bunu döküyorum ki biraz da sosu olsun zemininde.
Şimdi iki yüz derecede on beş dakika üzerindeki kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Diğer taraftan beş altı, e, dal olacak şekilde maydanozu incecik olacak şekilde kıyıyorum. Ve evet, yemeğim fırından çıktı. Çok iştah açıcı görünüyor. Ee, iftar saatine bir on beş dakika kala her şeyi önceden hazırladıktan sonra kaşar peynirini koyarak fırınlayabilirsiniz. Maydanoz serpiştirdiğim son hali de böyle renk cümbüşü gibi güzel görünüyor. Yanına tercihen pirinç pilavı, cacık ya da yoğurtlu bir çorba yaparak misafirlerinize ya da sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Saksı kebabına benziyor bu tarif, farkındayım ama bu haliyle ayrıca bir güzel oldu diyebilirim. Evet, umarım Ramazan ayı, e, bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı silip süpürür ve hepimize iyi gelir. Yeni tariflerde görüşmek nasip olur inşallah diyerek burada size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu, hep sağlıklı kalın. Hoşça kalın.